Evet, öncelikle ben de davetiniz için teşekkür ederim. Gerçekten burada olmak heyecan verici. Ben bir tık daha heyecanlıyım sanırım Neslihan Hocam ve Leyla Hocam'a göre. Onlar güzel özetlediler. Anlatılacak birçok noktayı anlattılar aslında. Ee, birkaç noktayı ben de kendi açımdan vurgulayacağım. Ee, ya en önemli nokta aslında Neslihan Hanım'ın da söylediği, Leyla Hocam'ın da söylediği sevdiğiniz mesleği seçme kısmı gerçekten çok önemli. Çünkü o işle siz bir hayat geçireceksiniz devamında ve sevmezseniz onu devam ettirmek, sürdürmek gerçekten çok zor olacak. Bu tamamen sizin seçiminizle, hayat boyu sizle gelen bir nokta olacak. Ee, şunu belirtebilirim. Neyi istediğinizi, neyi bildiğinizi gerçekten kendinizi tanımanız o açıdan önemli. Yani hekimlik, kazancınız ne kadar olursa olsun, çok yüksek de olsa, düşük de olsa yerine göre asla parayla ölçülebilecek bir meslek değil. Eğer sevmiyorsanız, istemiyorsanız gerçekten devam ettiremezsiniz. Çünkü birebir insanlarla uğraşıyorsunuz. Karşınızda size iyi olmak için gelen bir insan var. Zihin yapısı biraz daha farklı. Bir problemle size geliyor. Onu düzeltmek, onunla uğraşmak gerçekten bütüncül bir olay. O yüzden hakikaten sevilmeden yapılacak bir iş değil. Hekimlik özelinde direkt bunu söyleyebilirim. Bu arada gerçekten meslek seçerken de artık dünya çok değişiyor. Dijitalle alakalı, Leyla Hocam'ın söylediği gibi de dijitalle alakalı çok, orada da çok iyi meslekler var. Yani devir ilerlese de, dünya değişse de bence bitmeyecek birkaç meslek var. Bir tanesi sağlıkla ilgili şeyler, bunlar her zaman olacak. Bunlar cihazda olsa, makinede olsa mutlaka bir insanın yönetimiyle olabilecek işler. Bu da hekimle olacak, uygulayıcısı hekim olacak. İkincisi, gerçekten dijitalleşen bir dünyada yaşıyoruz. Ee, dijitalle alakalı birçok meslek çok kıymetli ve bütün bu söylediğim meslekleri dünyanın her yerinde yapabilme şansına sahipsiniz. Yani evrensel meslekler, işte yazılımla ilgili şeyler, dijitaldeki noktalar ya da hekimlikle ilgili şeyler, ceketinizi alıp dünyanın herhangi bir noktasına gidip istediğiniz şekilde uygulayabileceğiniz meslekler ki bu noktanın önemli olduğunu düşünmekteyim ben de. Bir de şunu söyleyebilirim, asla hayatta tek yönlü olmamak lazım. Mutlaka seçtiğiniz meslek yanında e, sizi motive edecek, hayata karşı daha olumlu olmanızı sağlayacak ya da bütünsel anlamda daha donanımlı bir insan olmanızı sağlayacak hobilerinizle alakalı şeylerinizi mutlaka geliştirmenizi tavsiye ederim. Bunun faydasını çünkü ileride de her zaman bir yerlerde mutlaka göreceksiniz. Elbette ki meslek seçerken yaşadığımız ülkeye göre ekonomik koşulları da göz önünde almak e, tabii ki gerekli bir nokta. Ben kendi adıma mesela her zaman arkeolog olmak istemiştim ama <laughs> çok herhalde evet yapabileceğimiz meslek değildi. Fakat diş hekimliği de devamında hani zaten sayısalı falan seçtikten sonra işte ülkenin şartları vesaire Her zaman yapabileceğimi düşündüğüm bir meslekti. Bizim diş hekimliğinin şöyle bir yanı var. Ee, hekimliğe ek olarak artı bir de sanatsal bir boyutu var. Çünkü estetiğe yönelik bir iş yapıyorsunuz. Ee, ben de zaten ortodonti uzmanıyım. Ortodonti de biliyorsunuzdur, yine konuşuruz. İşte eğri dişleri vesaireyi düzeltmekle alakalı kabaca. Bu şekilde tanımlayabilirim. Estetik boyutu olan bir iş. Yani hem hekimliği hem de sanatla harmanlıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi başka yönlerinizin de gelişmiş olması her zaman yapacağınız işte hekimlik olur, başka bir iş olur. Mutlaka size bir artı olarak dönüş yapar. Bir de şöyle bir örnek vereceğim. Ee, hep böyle anlatırım hani meslek seçim dönemiyle alakalı. Diş hekimliğinde okurken ev arkadaşım yine aynı sınıftan bir arkadaşımızdı. Diş hekimi bir arkadaşımdı. Ama mesleği hiç sevmeyen bir arkadaştı. Ailesinin ısrarıyla gelmiş bir arkadaştı. Bir yıl okudu, ikinci yıl okudu, sınıf tekrarı oldu. Tekrar okudu, bitirdi ikinci yılı. Üçüncü yılın ortasında bıraktı artık. Çünkü dediğim gibi sevmezseniz üç yıl bile geçirmiş olsanız devam edemezsiniz. Ardından tekrar sınava girdi ve çok ciddi bir derece yaptı, Türkiye derecesi yaptı. Galatasaray Üniversitesi'nde hukuka gitti mesela. Çünkü dediğim gibi onu motive eden şey o değildi. İstediği meslek o değildi. O yüzden gerçekten sevdiğiniz işi yapmak çok çok önemli diyebilirim. Zaten mesleğimizle alakalı daha spesifik noktaları sanırım soru cevap şeklinde birazdan merak ettiğiniz noktaları siz de sorarsınız. Ee, ben kendim de diş hekimliğinden sonra bizde de bir T U S sınavı şeklinde bir sınav var. O sınavda ortodonti uzmanlığını kazandım. Ve altı yıldır ortodonti uzmanı olarak burada çalışıyorum. Kendi muayenehanem var Mersin'de. Ee, benim bu noktada anlatabileceklerim bunlar. Dediğim gibi mesleki noktaları, soracağınız şeyleri soru cevap olarak yine ilerleyebiliriz. Diğer kısımları zaten Leyla Hocam ve Neslihan Hocam gayet iyi aktardılar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Yaptıran hedefe koşarken sadece sakin olun ve bekleyin. Zaman geçiyor, çok hızlı geçiyor. Yani mezuniyet dün gibi ya. <laughs> İnanamıyorum şu anda. Anneleriniz yaşındayım belki de. Neyse. <laughs> Ben lisede biraz nasıl denir? Genel olarak inek denen tayfadandım. Asosyal olduğum düşünülürdü belki ama hayır, tamam, birinci odam derslerdi. Gerçekten sadece ders. Herkes kendi ders çalışma yöntemini bilir. Öğretmenleriniz de size çok güzel rehberlik eder. Ama düzenli çalışmaya çalışın, olur mu? Yani hep, hep sürekli. Üç gün ara verip beş gün ders çalışmanın çok faydası olmuyor. Genelde başarılı öğrencilerin şeyi odur, Rutini budur yani rutin çalışır. Hep çalışır. Az çalışır ama her gün çalışır. Lise benim böyle geçti. Ama sonra güzel oldu. Çok istediğim bir branştı benim tıp. Severek, isteyerek yazdım. Bugüne kadar Allah'a şükür hiç pişman olmadım. Hala da seviyorum. Zor bir branş seçtim, nöroloji. Onu da seviyorum. Gerçekten zorlukları var. Her geçen günde artıyor. Ama hala seviyorum. Sevdiğim için de angaryası gözüme her zaman gelmiyor. Geliyor tabii yani. Sinir ettiği günler oluyor ama genel olarak keyfim yerinde. Benim size abla olarak tavsiyem de bu olur. Sevdiğiniz işi seçin. Doktorluk için hani garanti meslek mutlaka yaz diyen büyükleriniz olacak. Evet, bu bir avantaj. Gerçekten avantaj. Ee, ama sevmiyorsanız, sevmiyorsanız hiçbir iş yapılmaz. Yani sevmeden yapılan işten verim alınmaz, başarı elde edilmez, hayat eziyet gelir. O yüzden sevdiğiniz bir işi seçmenizi tavsiye ederim. Benim için tıp öyle. Doğru da yönlendirilmişim demek ki. Ee, tıp düşünen arkadaşlar için önerim gözünüz yılmasın. Olumsuz haberleri görmezden gelmeye çalışın. Gerçekçi olun evet ama tıp hala güzel bir meslek. İnsan var olduğu müddetçe sağlık problemleri olacak ve bir doktora ihtiyacımız olacak. Klasik anlamdaki doktorluğun şeyi değişiyor, içeriği değişiyor. Ama bu bütün meslekler için böyle. Gün, güncele ayak uyduracaksınız. Siz de kendiniz güncelleyeceksiniz. Belki değişecek. Bugün kavradığımız anlamdaki doktorluk olmayacak. Siz yetişkin olup da doktor olduğunuzda inşallah isteyenleriniz için. Ama yine de hala güzel bir meslek, ihtiyaç duyulan bir meslek. Ee, eğer yazmak istediğiniz halde boş ver ne yapacaksın, şu su var, bu su var, bu olumsuzluğu var derlerse içinize kapanıp düşünün. Ben gerçekten bunu istiyor muyum? Severek yapacak mıyım? O zaman tamam, gerisi önemli değil. Yetişkinler biraz daha şikayet etmeye eğilimli oluyorlar. Sanırım konfor alanımıza yerleştiğimiz zaman başlıyoruz şikayet etmeye. Bu insanın doğası böyle. Beynimiz böyle çalışıyor. Uğraşacağımız ve ulaşacağımız bir hedef kalmadığı zaman dur, mevcut durumdan şikayet etmeye başlıyoruz. O yüzden genel olarak hani bir şikayet duyarsanız buna verin yetişkinlerin şikayetlerini. Siz gene sevdiğiniz şeyi yapmaya çalışın. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sorunuz olursa sonra gene konuşuruz.
Merhabalar.
Ben de iki bin iki, iki bin iki mezunuyum. Ben de teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Şu anda çok heyecanlıyım. Mezun olduğum okula e, konuşmacı olarak geldiğim için. E, normalde ben öğrenciyken e, bu noktaya gel- geleceğimi hiç düşünmezdim, hiç hayal bile edemezdim. Hep böyle doktorlar ya da burada oturan konuşmacılar hep bana çok ulaşılmaz gelirdi. Sanki çok gelmeyecekmiş gibi. E, ama oluyor, zaman geçiyor ve bir şekilde geliyorsunuz. Ve bu noktaya gelmenizi sağlayan şey aslında o zamanlar e, verdiğiniz emekler, çalışmalar. E, dolayısıyla e, gelecekte nerede olmak istiyorsanız e, o hedefi belirleyip şimdiden e, oraya doğru yürümeniz lazım. E, Neslihan'ın dediği gibi ben de o zamanlar e, yani o dönemin ineklerinden biriydim. Sürekli e, çalışan biriydim. E, ama e, şunu söyleyebilirim, ben her zaman öğrenmekten keyif aldım. Yani sırf ders notlarımdan yüksek not alayım değil, orada öğrendiğim şeyden ben hep keyif aldım. Coğrafya çalışırken, matematik çalışırken, e, bir matematik problemi çözerken, e, sonuca ulaştığımda ya da öğrendiğim bir şeyi çevremde gördüğümde, biyoloji olsun, coğrafya olsun, bu bana keyif verdi ve hala da keyif vermeye devam ediyor. Ee, yani tıp, yani hekim olmak çok keyifli bir şey. Ben yine dünyaya gelsem herhalde yine hekim olurdum. Çünkü keyifle yaptığınız bir şey yorucu olsa bile sizi yormaz. Kazanmak evet biraz e, zor olabiliyor. Çok emek vermek gerekiyor. E, az önce hocam e, Mersin Üniversitesi mezunu dedi. E, aslında ben e, öncelikle üniversite sınavında Erzurum'u kazandım. Erzurum Tıp'a gittim. E, ve ben lise döneminde son sınıftayken yaptığım denemelerde aslında böyle Türkiye derecesi yapacak kadar iyiydim. O zamanlar deneme sınavları falan vardı. Hep e, çok iyiydi. Lise diplomam beş sıfır sıfırdı. Ama sınavda her zaman hesaplandığı gibi olmuyor. Sınav anında evet verdiğiniz emekler önemli ama sınava girdiğiniz andan itibaren e, şans da biraz devreye gidiyor. Büyüklerin dediği gibi biraz kısmet, şans artık kader ne derseniz onlar biraz devreye giriyor. E, sınav aslında sınav sırasında iyi geçmişti aslında. Sınav sırasında bile derece yaptığımı düşünüyordum. Ama sınavdan çıktıktan sonra bir soruyu kaydırmışım. Kilometre metre diye okumuşum. Bir sürü saçma sapan hata yapmışım ve e, Hacettepe Tıp İngilizceyi kazanmayı hedeflerken ben Erzurum'da buldum kendimi. Ama yine de e, şimdi şunu dersiniz ya Hacettepe Tıp'a gitmek ister miydiniz? Hayır, şimdi e, e, tekrar o ana gitsem yine Erzurum'a gitmek isterdim. Çünkü iki yıl boyunca ben orada çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok iyi bir eğitim aldım. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin eğitimi çok iyiydi. Ee, ama Er-, Erzurum'un e, coğrafi koşulları, yaşam tarzı vesaire zor geldi. Mersin'e sonra yatay geçiş yaptım. İyi derslerim iyiydi. Yatay geçiş yaptım ve son dört sene burada okudum.
Ee, yine her zaman yaptığım gibi çok çalıştım, sürekli çalıştım ve dediğim gibi sırf derslere iyi puanlar almak için değil, e, öğrenmek için çalıştım. Özellikle eğer hekim olacaksanız bir şeyleri ezberlemek değil, o şeyleri öğrenmeniz gerekiyor, özümsemeniz gerekiyor. Çünkü insan fizyolojisi olsun, olsun, anatomisi olsun, bunların hepsinin kafanıza yer, otur, e, yer etmesi gerekiyor ki e, hastaların sorununu çözerken bütüncül yaklaşırsanız doğru tedaviler verirsiniz. E, dolayısıyla bu şekilde sürekli çalışınca hiç beklemediğim bir şekilde yine e, tıp fakültesini yine üçüncülükle bitirdim. Ama bunların hepsi bir üçüncü olayım, birinci olayım derdi değil. Ben öğreneyim, işimi en iyi şekilde yapayımdı. Yine e, takiben e, tıp bitiyor. Bizde biliyorsunuz tıpta uzmanlık sınavı oluyor. Yine normalde çok iyi e, bir puan kazanmam gerekiyor denemelerde. Genelde ben hiçbir sınavımı bir sınavda kazanamamışımdır zaten. İstediğim yere hep böyle birkaç e, defa kalarak geçmişimdir. Ondan sonra tıpta uzmanlık sınavında acil tıpı kazandım. Çalıştım, mutlu olmadım. Ay istifa ettim. Tekrar TUS'a girdim. Biyokimya uzmanlığımı kazandım. Gittim, sevmedim. Yine istifa ettim. En son dahiliyeye e, geldim. E, dahiliyeyi çok sevdim. Çünkü hastalar, yani insanlara bir bütün olarak yaklaşabiliyordunuz. Her şeyle ilgilenebiliyordunuz. E, ve bu işi de sevince e, hakkını veriyorsunuz. Yine burada beş yıl eğitim aldıktan sonra bizim yandan sınavımız var, belki duymuşsunuzdur. E, endokrinoloji bölümü. Yine endokrinde e, endokrini kazandım. E, orada yine başka olaylar var ama neyse Mersin'i bitirdim ben. E, mecbur hizmete Hatay'a gittik, geri geldik derken şimdi Medical Park'ta çalışıyorum. Ve ben işimi keyifle yapıyorum. E, ben şunu söyleyebilirim. Her zaman sevdiğiniz şeyi yapın. Yani e, yaparken keyif aldığınız şeyi yapın. Çünkü sevmediğiniz şey her zaman eziyet gelir. Ama sevdiğiniz e, şeyde e, yedi gün yirmi dört saat çalışsanız da zor gelmez. Çünkü siz kendiniz için yapıyorsunuzdur. E, tabii ki siz meslek seçerken ekonomik koşullar ön planda olacaktır. Sonuçta e, temel ihtiyaçlarımızı gidermemiz için para gerekiyor bu mevcut düzende. E, ben hekim olarak evet şimdi e, en azından ortalamaya göre daha iyi kazanıyor olabilirsiniz ama ben bu işi sevmiyor olsaydım muhtemelen bırakırdım bu işi de. E, hani benim tavsiye edeceğim şey size her zaman çalışın, e, çok çalışın. Yani emek vermeden olmuyor. Sevdiğiniz işi yaparsanız e, çok iyi işler çıkarırsınız. E, bir de biraz ileriyi görmenizi istiyorum. Maalesef büyüklerimiz her zaman bize çok ileri göstermiyor. Mevcutta işte az olsun, öz olsun, riske atma. E, işte şu meslek olsun, bildikleri meslekleri söylerler. Ama geçen yıllarda yapılan bir araştırmada E, yirmi yıl sonra e, yapılacak mesleklerin neredeyse yüzde altmışının bugün olmadığı saptanmış. Yani bir on yıl önce sosyal medya danışmanlığı diye bir meslek yok. Böyle bahsettikleri zaman biz ne demek, biz sosyal medya, biz kendimiz e, kontrol, biz takip ederiz diyorduk. Ama şimdi neredeyse bütün hekimlerin bir sosyal medya danışmanı, danış-, danışmanı var. Şirketlerin sosyal medya danışmanı var. Reklam işleri başka bir de ilgileniyor. Dolayısıyla ben burada biraz da algınızın açık olmasını istiyorum. Yani büyüklerin, e,